Armağan Hocam, bu hafta sizle olağan genel kurul toplantısındaki vekaletin öneminden bahsedeceğiz. Buyurun hocam.
Kat malikleri site, apartman, toplu konut yönetiminde yapılan olağan ve olağanüstü toplantılarda sahip olduğu oy hakkını vekalet yoluyla başkasının eliyle kullanabilir mi? Bu vekalet nasıl olmalıdır? Yazılı olması gerekir mi? Gibi sorulara yine bu videomuzda cevap vermeye çalışacağız. Şimdi 634 sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu 31. maddenin 3. ve 5. fıkralarında vekilliğe ilişkin düzenlemelere yer verilmiştir. Madde 31'in 3. fıkrasında bir bağımsız bölümün birden ziyade maliki varsa kat malikleri kurulunda bunları içlerinden vekalet verecekleri birisi temsil eder. Şimdi kanun hem bir bağımsız bölümün birden ziyade maliki olduğunda içlerinden birine verecekleri vekaletle hepsinin temsil edilebileceğini düzenlemiş, hem de tüm kat maliklerinin oyunu vekilleri ile kullanılmasını yine aynı hüküm, daha doğrusu 5. Fıkra altında düzenlemiştir. Kanun koyucu ilgili maddeyi düzenlerken tüm detayları hüküm altına almamıştır. Şimdi ilgili maddeler kanunun ruhuna bakarak uygulama yapmaya olanak tanımaktadır. Şimdi aslında baktığımızda vekil kişiler kimler olabilir sorusu gündeme geliyor. Şimdi Turgay, tabii kanun vekilin kat maliki olması hususunda bir sınırlama getirmemiştir. Bu kişi kat maliki olmamakla birlikte kiracı ya da üçüncü bir kişi dahi olabilmektedir. Burada yönetim planını incelemekte tabii ki fayda var. Eğer yönetim planında vekalet verilecek kişi kat maliki olması gerektiği hüküm altına alınmışsa kanunda düzenlenmeyen bu husus doldurulmuş olacak ve bu şekilde vekil tayin etmemiz gerekecektir.
Peki Armağan Hocam, vekalet yazıyla mı olmalı, ıslak imzala mı olmalı?
Şimdi Turgay, kat malikleri vekillerini tayin ederken kanun koyucu resmi şekil şartı aramamıştır. Aslında vekaletin noterde düzenlenmesi zorunluluğu bulunmamaktadır. Herhangi bir kağıda hangi toplantı için ya da tüm toplantılar için bile olabilir. Vekil tayin edilen kişinin adı, soyadı, işte gerekli bilgisi, adresi, işte kim olduğu adi yazılı bir şekilde yazılarak bir vekaletname düzenlenebilmektedir. Ayrıca toplantı esnasında sunulan her türlü yazılı vekaletname geçerli sayılmalıdır. Uygulamada bazen yönetim ya da divan kurullarının vekaletnamenin fotokopi olması, ıslak imza taşımaması ya da WhatsApp'tan veya e-posta yoluyla gönderilmesi sebebiyle geçerli sayılmadığı, yani getirilen o toplantı zamanında getirilen sunulan vekaletnamenin geçerli sayılmadığı görülmektedir. Hatta bazen imzanın kat malikine olup olmadığı dahi divan kurulunda ya da yönetim kurulunda tartışılmaktadır. Yönetim kurulunun veya orada oluşturulmuş divan kurulunun böyle bir yetkisi olmadığını, sahte vekalet ya da bir sahte imzanın vekil ile asil arasındaki hukuki bir ilişki olduğu, usulsüzlüğün bu iki taraf arasında vuku bulacağı unutulmamalı ve yönetim kurulları tarafından vekaletnamenin geçersizliği konularında dikkatli davranılarak yetki aşımı yapılmaması gerektiğini önemli hatırlatmak isterim.
Peki Armağan Hocam, herkes istediği kadar vekalet alabilir mi?
Şimdi Turgay, tabii kanun vekillik sisteminin kötüye kullanılmaması için bir sınırlama getirmiştir. Bir kişi oy sayısının %5'inden fazlasını kullanmak üzere vekil tayin edilemez. Ancak 40 veya daha az sayıdaki kat mülkiyetine tabi taşınmazlarda bir kişi en fazla iki kişiye vekalet yani vekillik edebilir şeklinde düzenleme getirilmiştir. Bu maddede bahsedilen oy sayısı kavramı toplantıya katılanların değil, binadaki tüm oyların toplamıdır. Ayrıca yine ana gayrimenkulde yer alan tüm bağımsız bölüm yani dairelerin sayısını %5'inden fazla daireye sahip olan kat maliklerinin vekil tayin etmesinde de hatalar yapıldığı görülmektedir. Örnek vermek gerekirse 100 daireli bir site olduğunu düşünelim. Bir kat malikinin 20 dairesi var. Bir kişi oy sayısının %5 oranından fazlasında kullanılmayacağı için tayin edilen vekil en fazla 5 oya vekillik yapabilmektedir. Kat malikinin 20 oyu olduğuna göre bu kat maliki bu tüm oylarını 4 vekille temsil ettirmek durumunda kalır.